Arkadaşlar selamlar, ben Deniz Duman. Google reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda bir diğer otomatik teklif stratejisi olan ve çok fazla kullanılan geliştirilmiş tıklama başına maliyet teklif stratejisinden bahsedeceğiz. Hatırlarsanız ilk videolarımızda otomatik teklif stratejilerinin temelde altı tane olduğundan bahsetmiştik ve bunların dört tanesinin e, akıllı teklifi kullandığından bahsetmiştik. Hemen açıklamamızı okuyalım. Geliştirilmiş tıklama başına maliyet özelliği manuel teklifleriniz karşılığında daha fazla dönüşüm elde etmenize yardımcı olur. Web sitenizde satış veya dönüşümle sonuçlanabilecek gibi görünen tıklamalar için manuel tekliflerinizi otomatik olarak ayarlar. Daha fazla dönüşüm veya daha yüksek bir dönüşüm değeri elde etmenize yardımcı olmak için manuel tekliflerinizi yükseltir veya düşürür. Bir kere bu dört tane otomatik teklif stratejisinin de akıllı teklifi kullandığından bahsetmiştik arkadaşlar. Akıllı teklif neydi? Açık arttırma aşamasında bizim belirlemiş olduğumuz bazı senaryolara ve kriterlere göre ve bütçeye göre tekliflerimizi otomatik bir şekilde arttırıp azaltabiliyordu. Böylece dinamik bir şekilde reklamlarımız rakiplerin daha ön kısmı önünde olabiliyordu. Peki bu arttırıp azaltma işlemini neye göre yapıyordu? Arttırıp azaltma işlemini tamamen otomatik teklif stratejilerinin tipine göre, şekline göre, senaryosuna göre yapıyordu arkadaşlar. Hedef edinme başına maliyette e, örneğin biz bir hedef edinme başına maliyet sunuyorduk. O maliyet hedefini tutturmaya yönelik bir arttırıp azaltma yapıyordu. Hedef R O A S e, teklif stratejisinde hedef R O A S e, oranına yaklaşma senaryosuna e, senaryosunu baz alarak bu açık arttırma tekliflerini yapıyordu. Geliştirilmiş tıklama başına maliyette ise bizim kendimizin manuel olarak bir teklif belirlememizi istiyor arkadaşlar. Yani biz e, diğer hiçbir e, teklif stratejisinde, otomatik teklif stratejisinde e, manuel bir teklif belirlememiştik. Ama burada kontrolü biraz bize veriyor. Diyor ki sen bana manuel tıklama başına bir maliyet hedefi sun. Ben e, duruma göre e, senin daha fazla dönüşüm alabilmen için bu senin vermiş olduğun manuel teklifi açık arttırma sırasında arttırıp azaltabileyim. Yani ben bir lira teklif verdiysem Google açık arttırma sırasında birçok sinyali, kendi öğrenmiş olduğu arka plandaki verileri hesaba katarak kullanıcının yazmış olduğu anahtar kelimede bizim performansımızı ölçüyor, biçiyor ve diyor ki bu anahtar kelime ve bu potansiyel müşteri senin için değerlidir ve senin vermiş olduğun tıklama başına maliyet teklifine de yakın bir teklif vermiş. Örneğin sen bir lira teklif vermişsin o anahtar kelimeye ve o anahtar kelimede üst sıralarda olmak için atıyorum bir lira yirmi kuruş teklif vermen gerekiyor. Google burada kullanıcının yazmış olduğu anahtar kelimenin senin için çok değerli olduğunu saptadığı için hemen senin bir liralık vermiş olduğun manuel teklifi bir lira yirmi kuruşa çıkartıyor ve o kullanıcının senin reklamını görmesini ve tıklamasına neden olabiliyor. Peki burada Google'ın geliştirilmiş tıklama başına maliyet teklifi neyi yapamıyor?
Niye yapamıyor arkadaşlar? Siz bir lira teklif verdiyseniz ve kullanıcının yazmış olduğu anahtar kelime sizin için çok değerliyse ama bu anahtar kelimenin birinci sayfalarda, üst sıralarda gözükmesi için sizin reklamınızın ortalama teklifi de iki liraysa ya da iki buçuk liraysa geliştirilmiş tıklama başına maliyet sizin bir liralık teklifinizi işte iki katına üç katına çıkartmıyor genellikle. Yani sizin vermiş olduğunuz teklifi üç aşağı beş yukarı kendi inisiyatifini alarak çok fazla fark sağlamayarak oynayabiliyor arkadaşlar. Amacımız burada ne? Amacımız daha fazla dönüşüm elde etmek için belirlediğimiz maksimum tıklama başına maliyetin altında kalmaya çalışarak maksimum dönüşüm almak. Demin bahsettim, bahsetmiş olduğumuz olay arkadaşlar, mümkün mertebe fazla dönüşüm alabilmek için vermiş olduğumuz tıklama başına teklifi baz alıyor. Yani kendine onu bir kural olarak koyuyor ve senin e, yarışamayacağın, senin rekabet edemeyeceğin anahtar kelimelerde çok fazla e, savaşmıyor. Çok fazla o anahtar kelimelerde e, seni açık arttırmaya sokmuyor arkadaşlar. Ama bir lira verdiysen bir lira yirmi kuruş için e, açık arttırmaya girebilir. Ama genelde vermiş olduğun teklif sınırında ve altındaki anahtar kelimelerde sizi açık arttırmaya sokuyor ve o açık arttırmada teklifinizi arttırıp azaltabiliyor. Hedefimiz ne? Temel hedefimiz burada da yine dönüşümleri arttırmak arkadaşlar. Peki işleyiş şekli nasıl? Aslında bunlardan demin de bahsetmiştik. Yani demiştik ki arkadaşlar, sizin için değerli olan anahtar kelimelerde açık arttırmaya girmeye çalışır. Atıyorum A anahtar kelimesini yazan bir kullanıcı sizin reklamınıza girip formu doldurması ya da bir ürünü almasının oranı yüzde onsa B anahtar kelimesini yazan kullanıcının sizin reklamınıza tıkladıktan sonra e, sizin ürününüzü alma oranı yüzde altmışsa işte Google'ın bu teklif stratejisi B anahtar kelimesini bulmaya çalışır. Yani sizin için değerli anahtar kelimeleri bulmaya çalışır ve o anahtar kelimelerde açık arttırmaya girip teklifinizi arttırır. Bir tıklamanın dönüşümle sonuçlanma olasılığı düşükse veya dönüşümün değeri diğer dönüşümlerden düşükse Google Ads teklifinizi düşürür. Arttırdığı gibi bize zarar sağlayacak bir anahtar kelimede, kelimede de teklifimizi düşürür arkadaşlar. Yani diyelim ki dış cephe mantolama anahtar kelimesinde reklamımıza tıklayanların sadece yüzde beşi bizim teklif al formumuzu dolduruyorsa Google Ads diyecektir ki bu anahtar kelimenin senin için çok bir değeri yok. Çünkü tıklayanlar zaten formu doldurmuyor. Dolayısıyla çok da buradan tıklama almana gerek yok. Boşuna maliyet yazmasına gerek yok. Ben burada senin teklifini biraz daha azaltı, azaltayım diyebilir. Geliştirilmiş tıklama başına maliyet kısa süreler için maksimum tıklama başına maliyetinizi aşabilse de ortalama tıklama başına maliyetinizi e, ayarladığınız maksimum tıklama başına maliyetin altında tutmaya çalışır. Yani burada örnek vermişiz. beş T L tıklama başına maliyet teklifimiz varken standart kampanyadan yüzde on beş dönüşüm alıyorsak Geliştirilmiş tıklama başına maliyet beş T L'lik manuel teklifimize yüzde yirmi beş dönüşüm alacak şekilde kullanılıyor. Bu ifade aslında bu teklif stratejisinin özetini, çalışma prensibini anlatıyor. Yani biz bunu kullanmadan geliştirilmiş tıklama başına maliyeti kullanmıyoruz. Bu otomatik teklif, e, şeyini kullanmıyoruz. Normal beş liralık tıklama başına maliyet yazdık. Standart teklifimizi verdik. Bu gibi durumlarda arkadaşlar atıyorum ki örneklendirmişiz. yüzde on beş dönüşüm alıyoruz. Geliştirilmiş tıklama başına maliyeti maliyete verseydik ama bu beş liralık teklifi o bizim için daha karlı anahtar kelimelere, e, açık arttırmada gideceği için bu yüzde on beşlik dönüşümden daha fazla alacaktı. O yüzden benim size tavsiyem arkadaşlar, ilk etapta geliştirilmiş tıklama başına maliyetinizi genel olarak kampanyalarınızda kullanmanız olacaktır. Daha sonra elinizde hatırı sayılır bir veri biriktikten sonra hedef edinme başına maliyet otomatik teklif stratejisini kullanmanız mantıklı olacaktır sizin için. Google Ads sistemi tıklama ve dönüşüm kalıplarını bularak geçmişteki sonuçlarınızla karşılaştırır. Örneğin belirli konumlarda daha fazla satış yapılıyorsa bu durumu algılar, geliştirilmiş tıklama başında maliyet ile dönüşüm izlemeyi kullanırsanız en uygun performansı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu, burada da yine dönüşüm izlemeyi kurmanız gerçekten önemli bir konu. Şimdi gelelim, e, diğerlerinden farkına. Diğer üç akıllı stratejiden farkı bizim başlangıçta teklifi manuel olarak vermemiz ve sınırlarını biraz daraltmamızdır. Diğer hiçbir teklif, otomatik teklif stratejisinde manuel olarak teklif yazmıyoruz arkadaşlar. Örneğin altı T L verdiysek on altı T L yapmaz ama sekiz T L ya da on T L yapabilir karlılığa göre. Hedef edinme başına maliyet ve hedef R O A S ise kontrol, hedef R O A S'da ise kontrol tamamen makinadadır ve makina neyi öngörüyorsa onu yapar. Amaç dönüşümü sağlamak için hangi senaryo en uygun teklifse onu vermektir. Bunda ise bizim belirlediğimiz manuel tıklama başına maliyet sınırlarının çok fazla dışına çıkmaz. Şartlara gelelim isterseniz arkadaşlar. Geliştirilmiş tıklama başına maliyet arama ağı, alışveriş veya otel kampanyalarında kullanmak için dönüşüm izlemeyi ayarlamamız gerekiyor. Ama görüntülü reklam ağı kampanyalarında, e, dönüşüm izleme olmadan da geliştirilmiş tıklama başına maliyet, e, otomatik teklifini kullanabiliriz arkadaşlar. Ama dönüşümleri kurmadan görüntülü reklam ağı kampanyalarına çıktığınız zaman yine düşük verim alacaksınızdır arkadaşlar. O nedenle her koşulda dönüşümleri kurmanız, e, sizin için önemli. Evet, geliştirilmiş tıklama başına maliyetin hedef edinme başına maliyetten farkı ne arkadaşlar? Aslında diğer slaytlarda bundan bahsetmiştik. E, geliştirilmiş tıklama başına maliyette kontrol biraz daha bizim elimizdedir ama hedef edinme başına maliyette kontrol, e, makinededir ve daha otomatiktir buradaki süreçler. Hemen uyarılarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Geliştirilmiş tıklama başına maliyet özelliği arama ağı ve görüntülü reklam ağı kampanyalarında kullanılabilse de uygulama yükleme kampanyalarında kullanılamaz arkadaşlar.
E, aklınızda bulunsun. Alışveriş reklamları için geliştirilmiş tıklama başına maliyet yalnızca Google aramada çalışır arkadaşlar. Google arama ağında çalışır. Otel reklamları içinse geliştirilmiş tıklama başına maliyet bir kullanıcı otel reklamı rezervasyon modülünden bir bağlantıyı tıkladığında çalışır. Otel reklamları tamamen farklı konu arkadaşlar. Ee, buna da daha sonra e, gerek duyulduğu takdirde değiniriz. Evet arkadaşlar, e, çok fazla kullandığımız bir teklif stratejisi olan geliştirilmiş tıklama başına maliyet teklifi de budur. Yine öncelikle dönüşümleri kurmanızı ve ilk etapta e, dönüşümler işledikten sonra geliştirilmiş tıklama başına maliyeti e, kullanmanızı tavsiye ederim. Elinizde ciddi bir e, veri biriktikten sonra üç ay, beş ay, altı aylık bir e, müşteri performans e, verileri biriktikten sonra hedef edinme başına maliyet teklifi kullanılabilir. Bir sonraki videomuzda diğer teklif stratejilerinden bahsetmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.